Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu anda e, aşamalı kasacağız arkadaşlar. Benim aşamalıda şu anda altın biriz.
Bölüm iki.
E, bizim amacımız ustalara kasmak. Ama ustalara kasmasak da bir ev sahibi olsak bize yeter.
Gizemli olsak da yeter aslında.
Evet. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz.
Bronza düşmüyor. Yani düşme yok da. Hmm, çifte kankalar. Buna bir şey önersen Özgür.
Ne oldu baz? Bak ben baz gösterecektim ama zaten baz aldım.
Bazal dedim. Adamın hiper şarjı var. Hayır ya. Takım kura çok iyi daha. Ben Edgar alayım mı?
Ben kolt alacağım.
Ben Edgar alayım. O tamam.
Oo, ah.
Bizim Feng çok iyi. Bizim Feng harbi iyi. Değil mi?
Hı hı.
Bir de Feng gardiyanmış.
Oo, karşı takımda bayağı iyi.
Oy, rakibe bak lan. Rakip bas, rakibe bas. Babam geldi. Babam geldi.
Bu arada annen daha gelmedi.
Biliyorum da babam geldi şu anda.
Oğlum oha, bu annen gelmedi. O videodayız.
Ne? <laughs> Videoda özel şeyler konuşmayın. Babam geldi abi.
Aa, öldüm.
Oğlum babam geldi. Videoyu nerede çekeceğiz?
Hı?
Videoyu nerede çekecek?
Salonda falan.
Yemin ederim Özgür benden yürekli Edgar yok. Diyebilirim ha. Ciddiyim. Gittim üçünün üstüne atladım, ikisini aldım. Çünkü birisi az arkaya kaçtı. Feng, Feng bir şeyler yap Feng. Oğlum Feng hiçbir şey yapamıyor ha.
Hmm. Fark ettim.
Benim bu ultim de olsa.
Benim de hiper şarj altın var.
Benim hiper şarjım var da ultim.
Ya. Ama öldüm.
Ben ölmedim. Tamam. Şunun taretini alayım mı ben?
Ama onu kırsana. Al.
Ben bunun taretini alayım. Aldım. Ya gelin gelin gelin. İçlerinden geçtim. Ama siz gelmeyin. At onu artık.
<gasps> Atamadım.
Suriyeli Afgan. Bana demedim bu arada. Rakipteki adama dedim.
Ben atamadım.
Ama rakipteki adam seni durdurdu ya. Olsa da var ya. Rafık adam beni görüyormuş, benim haberim yok. Bana ver Özgür, bana ver.
Tamam iyi iyi çok iyi çok iyi. Hepimiz öyle.
Ya oğlum.
Nasıl lan?
Oğlum vallahi bak bu adam mal ya.
Fang mi?
Aha.
Olabilir. Cidden olabilir. Tecavüz ettik adamı. La vursana Fang. Fang Nita Mayıs'ını ölecek vallahi ya. Tamam. Ben defans yapayım ya. Bunun tareti var ya. Bizi bitirecek. Özgür ben öleceğim bak.
Ben de öldüm. Talat öldürdü.
Ben biraz burada pusayım ya. Bunu alın. Tamam çok iyi.
Uh.
Taretini alın, taretini alın, taretini alın ya. Feng'e dislike attı, Feng'e dislike attı.
Neyse arkadaşlar. Atamıyorsun ki.
Keşke olsa öyle bir şey.
Adam bir de kırk bin kupa olacak. Ya. Vallahi yazık.
Bota. Alevli Anka kusu. O zaman burada ne alıyorum ben?
Ne alıyorsun?
Edgar'a. Bu mu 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 bu mu.
Ya bu al Edgar. Bu adam şey mi alsın? Crow.
Olmaz.
Crow önerdim ama Crow almadı. Crow'da da hiper şarj vardı.
Hmm.
Ay, siz bana destek çıkacaksanız ben gideyim adamların yanına.
Geliyorum lan seninle. Lan nereye gidiyorsun? Oradan mı gidiyorsun? O zaman benim ultim dolduğunda git. Rafık gelememişti öyle geldim tam. Geldim mi? Helal. Özgür e, sağda Piper var, ona çok dikkat edin. Sen gitsen yanına alırsın ha. Bas aksesuar.
Burada değil mi?
Ha, orada tam orada tam yanında. Öpmedim arkadaşlar, gerçek öpmedim. Gel yine aynısı. Geç önüme. Tamam ben ölmedim la bu sefer. Çok iyi. Vur. Vur. At. Bak. Orada kimse yok. Oy benim ulti de oldu. Ben burayı yok ettim. Ben burayı yok ettim. Alkışladım size.
Helal.
Her knockout geldiğinde artık taktiğimiz bu mu?
Hı hı.
İstemiyorum.
Bu arada sayı klasik mod var ha. Neden? Bak sayı klasik var.
Ya. Bu geçen sezon da böyleydi.
Böyle çok kötü oluyor.
Bazen öyle. Açık dükkan ben benim. Edgar alalım. Herhalde Edgar alan ben ve herhalde Colt alan sen.
Ben daha geçen el lila aldım ya.
Oo, ben de geçen el Edgar aldım.
Her zaman Colt oynuyor. Senin bu koltuğu sevmen nereden başladı?
Aa ağlayın bununmuş.
Önceden sevmiyordun. Nereden başladı mesela? Bu koltuğu sevmen.
Hiper şarj aldığımda.
Niye oldun mesela?
Bak ne oldu biliyor musun? Ben buna yıldız gücü çıkardım.
Aa, arkadaşlarımız da bir duysun neden her zaman önce o
Bak ben buna yıldız gücü çıkardım, tamam mı? Ondan sonra ben bunu acayip sevdim.
bir. Ben orada tecavüz etmedim.
Oğlum. Adamın aksesuarı ne?
Adamlar geri, geri ittirme.
Emzin.
Adamlar bize çok fena tecavüz ettiler.
Oğlum şu emzi alsanız.
Ben bir ortaya gitsem bitecek iş. Bitecek bitecek. Üçünü de aldım. Üçünü. Üçünü alamadım. Ama onun aksesuarı var ya. Ya bitti. Yok iki tane harcadı. Bir tane daha kullanırsa ya bitecek ya. Ya da
Abi bu arada senin sayende ortaya girdik ha.
biliyorum. Benim sayemde kazanıyorsunuz zaten.
Kazanıyoruz ya şey. <laughs>
Onu nasıl ya?
Ben öldüm.
Sen nasıl öldün ya? Çok güzel öldün ha. Öyle bir ölme şekli yok ya. Ben Perzarz artı ultiyle artı kalkanla ortaya gidiyorum.
Thanks you.
Aha adamın aksesuarı ya bitti ya da bir tane tek kaldı.
Tamam.
Yani eşya olarak onu da seçmiş olabilir mi? O yüzden ben de oyun çok kötü kasıyor.
Bende de. Ama bir şey olmaz. Aa öldük.
Oo çok kötü, çok kötü, çok kötü. Evet.
Bitti.
Ben öldüm.
Yo oğlum belki alırız.
Hadi lan Özgür. Hadi lan.
Oo, ya oğlum ben bu emzi hiçbir şey yapamıyorum.
Ben ortaya gidemiyorum ortaya.
Bitti. Bitti.
Bitti. Bitti. Bizim adam da çok güzel oynuyor ha. Değil mi?
Evet arkadaşlar, videolarımızı izleyebilirsiniz. Ee, bize yazsın, biz onunla da oynayalım. Evet arkadaşlar devam edelim.
Ama var ya tek sıkıntı oydu. Bir de Hayra geliyordu.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ben Hayra olsam girerdim her gün aşamalı oynardım.
Ne açayım?
Ben ne alayım?
Ben
Aa, Hamit bana Edgar öneriyor. Sen ya Leon ya Colt.
Draco alsam da bir kere.
Allah.
Benim Draco'm da full ya.
Benimki değil.
Ben sevdiğim karakterlere kasarım. Oğlum biz de mi isim ismimizi şey yapsaydık la? Jode T D M, Jode T D M. Hı? Ben öyle sen niye duruyorsun?
İnternet.
Ben Jode T D M yapsaydım sen de YouTube T D M.
Oğlum yapsaydın bana niye soruyorsun?
Seni bot oynuyor da hiç güzel oynayamıyor.
Hmm. O zaten oynayamaz. Draco çok zor bir karakter.
Ultimle gittim ileri. Al Özgür topu. Sen tanksın. Bas Özgür.
Oğlum basamam.
Ultim diyecektim de.
Ama eğileceğim şimdi.
La ben hiper şarjla ortadakilerin ağzına sıçtım.
Küfür etme.
Raf ağzına sıçtım da bence abartmayalım. Oha oha. İkiniz de doldurun. Tamam. Aferin. Ben kankalarımın intikamını alacağım ama. Mesela böyle yaparak. Lan ben niye basamıyorum ultiyi ya? Bu arada Feng'in Feng'in antisi hangi karakter?
Bilmem.
Edgar olabilir mi? Çünkü ben Edgar'la karşıma çıkan her, her Feng'i öldürüyorum.
Oğlum keşke ben bunu almasaydım ya.
Sonra sonraki pişmanlık neye yarar? Adam bizim duvarımızı kırdı Özgür. Adam bizim duvarı kırdı. Ben geliyorum. Uy, ultim gitti, en azından hiper şarja basamadım. Şükürler olsun sana ya Rabbim. O o o çok iyi. Çok iyi oynuyorsun Emizciğim. Ne yap?
Tam bir şey demedim. Sadece sana baktım.
Bana baktı. Hamid oynamayı bilmiyor ya, belki o yüzden bakmış olabilir. Oğlum nasıl olabiliyor?
Sen bir de bana sor.
Lan vur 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 artık vur. Oğlum nasıl? Nasıl? Mahallede buldum getirdim. He, mahallede buldum getirdim. Hiç konuşmadım.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, şimdi sessiz oynayacağız. Çünkü arkadaşlar maça odaklanacağız. Evet.
Siz görüyorsunuz zaten arkadaşlar, anlatmamıza gerek yok. Oo çok iyi.
Şarjı biraz zaman
Tamam gel. Bekle, dur dur bir yana, dur dur. Bekle. Yanında sebze, baba yemek yiyeceksen şey var. Balık var. Ben spike aldım, az sorun olur mu?
Sorun olmaz. Şimdi sessiz ol, odaklan.
Sessiz oynayalım. Tamam. Tamamdır abi. Özür dilerim, kızma lütfen.
Çok sıkıntı.
Çok bayağı bayağı. Ama biz ne sıkıntıların işte gelmişiz oğlum. Tamam. İyi. Çok iyi lan. Oğlum bizim Colette iyi oynuyor.
Oğlum iyi oynuyor dedim, beş dakika yaşamıyor la.
Ama iyi oynuyor bu cidden. O çok sıkıntı.
Bu mu?
Gel. Evet. Sen öldürünce böyle kalp çıkıyor ya.
Oğlum yok, ulti atınca oluyor.
Aa, çok kötü. Özgür ben öldüm.
Yok lan.
Ben de öldüm.
Ya oğlum. Oğlum ben bu modu işte bu yüzden sevmiyorum.
Ben hiç sevmiyorum elmas kapmacayı. Benim en nefret ettiğim mod. Bir suyla bir şey yapsam. Öz, birimiz ortadaki şeyleri alsa çok müteşekkir olurum ben.
Abla bekle, ben ortaya gidiyorum.
Gel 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 gel. Al onu.
Abla sal bana bir tane.
Al onu.
Tamam. Sen beni koru.
Gel. Gel şuraya gel.
Sen git orayı koru. Sen orayı koru. Sen orayı koru.
Kamyon bana geldi. Bitti. İyi oyundu. İyi geri döndük bu arada.
Bu arada kız kasılıyor la. Bu arada Lily kasılıyor. Veriyor.
Oğlum iyi karakter veriyor.
Oğlum harbi veriyor.
Kaç yaptın Rafık şimdi mesela onu?
yirmi üç bin altı yüz yetmiş yedi oldu.
O, o zaman tek videoda bitiririz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Sessiz oynayacağız.
Hadi Ruby.
Çok sıkıntı.
Aha helal lan. Bizim sen de iyi oynuyor. Çok iyi lan.
Aldım. At. At çabuk at. Çok iyi. Bu arada yanımızdaki adam da çok iyi oynuyor.
Ama bayağı iyi oynuyor. Bak hele. Ben gidiyorum gol atmaya.
Aldım.
Hayır Otis. Otis'in ultisi.
Bir şey olmaz. Bunu ben bir bir alabiliyorum ha. Zaten iki seferde bir bir alıyorum.
Oh, son anda aldım var ya.
Tamam sen yürü. Benim yanımda gelmeseydin keşke.
Aldım, aldım onu.
Helal git at. Atmadan geldi.
Çok iyi taktik ve gol.
Oğlum işte ya. Apser ya.
Oğlum nasıl oldu?
Apser.
Benim hayatımda yaptığım en büyük hatalardan. Şaka yaptım, abartmıyorum. Çok kötü.
Yiyeceğiz.
Yok oğlum, hiper şarjım var.
Bak ben sana dedim. Yiyeceğiz.
O nasıl ikimizin arasından geçiyor mesela? Ben onu anlamadım. Bas aksesuarı atayım sana. Oo, çok iyi. Çok iyi.
<gasps> Son anda.
Atamadım.
Son anda tuttu.
Tamam. Sıkıntı yok. Çok heyecanlı bir maç geçiyor.
Aldım.
Çok iyi.
Git at.
Önüm dolu. Hop. Al Özgür.
Ölmeyeyim, öldüm.
Adam üç dört kez hiper şarjı bastı.
Oğlum yemeyelim.
Yemeyiz de. Top ileride. Ben çok fena vurdum. Al lan onları. Al.
Hayır.
Helal sana.
Adam kaç tane ulti doldurdu ya? Saydın mı?
Hiper şarj.
İşte hiper şarjlı ulti.
Helal.
Aldım. E ben daha ne yapayım?
Hiçbir şey yapma.
Bir de ona bir tane vurabilseydim çok müteşekkir ederim.
Bak adam bir tane daha doldurdu. Oğlum benim orada bir ultim olsaydı şut çekecektim ulti şutuyla.
Çok iyi tuttum.
Abzer. Bak ben buradayım.
Oğlum ben bir şey yapamıyorum. Benim canım yok.
<gasps> Adam canı kalmadı. Abzer. Tut lan.
Ben tuttum.
Neyse tam berabere bir sıkıntı olmaz.
İnşallah. Berabere de biterse. Berabere de biterse. Ben topu ultiyle uzaklaştıramadım.
Tam helal bitti.
Ah. Ben alkışladım rakibi.
Neyse yine de artı verdi.
İyi oynadılar oğlum. Ben rakibi alkışladım.
Tam artı verdi ya. Bu altı yüz yetmiş yedi Abzer. Ne tut. Bir yere kazanalım. Bakalım ne olacak.
Hmm. Yine aynısını mı yap? Ben neydim?
Ben aynısını yapacağım.
Spike mıydım?
Hı hı. Allah'ım ya.
Ama bak hemen umutsuzluğa kapılma. Belki adam çok iyi oynuyor. Oynuyordur. Kostümünden belli bunun top oldu. Oğlum aksesuar koydum. Adamlar sıfır nokta bir saniye içinde aksesuarımı yok etti. Helal sana. Oğlum ben Spike'ın da şu şeylerini düzenleyeyim ya.
Ah lan öldüm.
Tam sıkıntı yok. Ben orayı...
Uy.
Böyle bir ulti var mı? Var.
Var oğlum sen attın ya.
Böyle güzel bir ulti var mı diyecektim de yani var. Farklı bir ayakları. Farklı kısımlar yapıyor.
Bitti. Ben öldüm.
Hiç olmaz. Oğlum çok kötü, ben de öldüm. Bizim Mortis hiçbir şey yapamıyor. Oo bizim Mortis bayağı iyi, bayağı iyi, mükemmel.
Mortis mi vardı?
Ay Mortis diyorum. Alperim var. İsmi Mortis ya.
Öldüm.
Yok be, ismi de Tomar. Tomar ölme. Tomar ölme, öldür. Tomar hadi. Özgür. Crow orada. Crow kendisini diyor.
Oğlum bu arada ben öldüm. Bak.
Adamlara bir tane aldırmayın.
Alırım abi. Helal lan sana. Özgür. Al onu. Al o piçi. Helal lan sana. Gel gel gel, ben seni koruyacağım. Ben seni koruyacağım. Yine aynı yere pus. Ben dalayım yakınlara. O çok iyi. İyi oyundu.
Altın iki.
Benim altı kilim var. Ben de altını çalacağım. Az kaldı.
Bastım.
Bir ok çıkmadı.
Her zaman sprey çıkıyor.
Ama bazen böyle e, Mo'su ve adı neydi?
Ben yine lila aldım.
Korde ay oğlum.
Aa bir, bir dakika, benim şimdi ustalım altı yüz yetmiş yedi idi, tamam mı?
O, o sarısı o şey pembe saçlının adı neydi? Hem Melody. Melody ve Mo'su olanı ama kostüm veriyor. Asamal kostümü. Sırf sırf Melody ve ay kaz, av kazıcı mı ay kazıcı mı ne? Hmm, adı neydi lan? Mo.
Ama çok kötü oldu. Oo, bizimki de altın benimki.
Rakip Piper.
Tamam, ben alıp direkt kaçacağım.
Hı.
Ben Black Bey'i arıyorum.
Oh, lütfen. Tamam. Gel lan. Oğlum bizim adam iyi oynuyor.
Abi gel gel, bekle bekle. Bekle gel bekle. Gel yanıma.
Benim ultim doldu. Tamam. Tam orada. Tam orada.
Abi boş ver.
Ya yok oğlum ya, nasıl boş verin. Adamlar alsın gitsin önümüzde. Değil mi? Helal sana. Sen çok iyi oynuyorsun abi oyunu. Bunu biri söylemiş.
Oğlum niye benim yanıma geliyorsun?
Oğlum seni korumak için ya. Allah insanlığa, insanlara iyilik bile yarar.
Tabii ki de.
Beraber.
O beni öldürdü.
Sakladım oğlum ben. Ben... Oğlum nasıl ya? Oğlum helal. Bak ölmeyelim, öldürelim. Aha geldi adam, yanımıza geldi. Adam yanımıza oyunu bitirmemiz için geldi de bitiremedi. Tam tam şurada. Gel gel. Oh my god, çok kötü. Pusalım, o Piper çok güçlü. Edgar bir delilik yaptı, üstümüze atlarsa oyun biter. Biz kazanırız. Hı.
Oh.
Rafık gel gel. Ya pus pus. Ya bizim zamanımız var. Kazanırız biz.
Abi bekle gel gel.
Helal lan.
Aa ben öldüm.
Ama ben aldım onu.
Edgar'ın elleri ojeli lan. Normal kostümünde de ojeli.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Son bir iki el sonra video bitecek.
Son bir el sonra benim şeyim geliyor. Altın üç ödülüm. Kazanırsak. Ondura. Yine aynısı.
Oo.
Oy. Adam gidecek, alacak, kaçacak. Alacak, kaçacak. Alacak, kaçacak.
Adam zaten aksesuarı uzun atladı.
Oo.
Oo.
Bu çok güçlü. Rakip bayağı güçlü. Bir de Edgar'ların seviyesi düşükmüş. Böyle bir seviye. Yok değil. E sen ona pek yaklaşma sana.
Niye?
Bana ulan ne aldım? Miko var ya, çok sinir eden bir karakter değil mi?
Hmm.
Evet. Helal lan.
Oğlum ben neyim ya?
Biz seninle iyiyiz ha. Değil mi?
Ben hileyim Rafkı.
Aynen kanka. İki. Teyzemle annem.
Ha?
Bu sefer bizimkiler.
Açın kapıyı.
Açtım. Öldür gel. Aa ben öldüm. Çok iyi.
Tamam ben alayım.
Al gel gel sen de sal. Ben size çok iyi ulti benimki. Ben nasıl ulti bastım?
Nasıl bastın?
Bastım yani.
Ya oğlum sen niye aldın? Sen niye aldın?
La adam öldü.
Onu senin yerine ben alacaktım.
Hadi.
Bitti. Bitti, kaybettik. Bitti senin yüzünden.
Kaybetmedik.
İyi akşamlar. La diye la bana çarpı dedin sana. La dedik oğlum.
Kaybetmedik. Kaybetmedik. Miko aldı. Miko aldı.
Sen de gene.
Aynen.
Diyorlar ki seni almaya geldik.
yüz altı düştüm. yüz altı düştüm.
Bu videomuz da bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
yüz altı düştüm. yüz altı düştüm.
Görüşürüz.